Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki kanalımda ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomuz da bunlardan bir tanesi olacak. Dostlarım, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve yüklediğimiz videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizler bana bu desteği sağlamış olduğunuz sürece ben de elimden geldikçe daha güzel ve daha yararlı videolarla karşınıza çıkmaya gayret gösteriyorum. Şimdi sevgili dostlar, biliyorsunuz ki Windows on bir ile gelen birçok özellik var. Ve Windows on bir ile de birkaç tane videom mevcut. Windows on biri desteklemeyen bilgisayarlar için de yapmış olduğum bir tane videom var arkadaşlar. Eğer ki bilgisayarınız Windows on biri desteklemiyorsa anlattığım yöntemle yaparsanız Windows on biri desteklemeyen bilgisayarlarınıza da kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuzun konusuna geçelim. Şimdi çoğu zaman arkadaşlar bir metin olsun veya bir şeyler olsun yazmak zorunda kalabiliyoruz. Ve bunu yazdığımız zaman eğer ki uzun bir metinse baya bir yorucu hale geliyor. Şimdi arkadaşlar bu söyleyeceğim yöntemle ve Windows on bir ile gelen bu şahane özellik, sadece bir kere mikrofona basmanız yeterli. Mikrofona bastıktan sonra arkanıza yaslanıp metini sadece okumak yeterli arkadaşlar. Her okuduğunuz metini tek tek o cümleleri arkadaşlar metin haline getirip sesle yazı yazabiliyorsunuz. Ve durduğunuz zaman veya konuştuğunuz zaman tek tek mikrofona basmanıza gerek yok. Sadece bir kere mikrofona bastınız mı yeterli arkadaşlar. Yapay zeka destekli. Siz konuştuğunuz sürece otomatik algılayıp devreye giriyor. Siz konuşmayı durdurduktan sonra mikrofon kendini kapatıyor. Konuştuğunuz zaman otomatikmen kendini aktif edebiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok rahat bir şekilde arkanıza yaslanıp konuşmanız yeterli ve durmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bu özelliği nasıl aktif hale getireceğiz ve bu özellik nerede arkadaşlar, ona bakalım ve testini yapalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık. Aslında pek fazla bir ayarı yok. Çok fazla da bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten bu Windows on bir ile geldiği için aktif bir şekilde geliyor. Sadece bize kalan bir tuşa basmak ve bunu açmak. Bunun dışında herhangi bir ayarı yapmanıza gerek yok. Ee, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Buradan ayarlar bölümüne geldiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz gibi zaten direktmen gelmiş erişebilirlik e, sekmesinde bunu ulaşabiliyorsunuz. Sesle yazı yazmak e, sekmesi var arkadaşlar. Basın arkadaşlar ve bu şekilde diyor aktif hale geliyor. Şimdi buradan çıkıyorum. Buradan arkadaşlar metinimi açtım. Şimdi ben bu metine elle yazmaya çalışırsam ve dediğim gibi uzun bir yazıysa baya bir uğraşmam gerekiyor arkadaşlar. Ve vaktimi de baya alacaktır. Şimdi şöyle arkadaşlar, metinimi açtım. Yazma metinimi Windows ve H tuşuna bastım. Görmüş olduğunuz gibi altta hemen mikrofonumuz aktif hale geldi. Hiçbir şeye dokunmuyorum arkadaşlar.
Sustum, bakın yazmıyor. Şu anda konuşmaya başladım. Tekrardan kendini aktif hale getir. Dediğim gibi sustuğum zaman mikrofon susuyor. Konuştuğum zaman mikrofon kendiliğinden aktif hale geliyor ve şu anda benim konuşmamın hepsini görmüş olduğunuz gibi tek tek yazmaya başlıyor. Şu anda susacağım arkadaşlar. Mikrofon otomatikmen kendini kapatıyor. Ve konuşmaya başladığım zaman mikrofon tekrardan kendini aktif hale getiriyor. Yapay zeka destekli olduğu için arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir tuşa, herhangi bir müdahale yapmıyorum. Ve ben bunu konuştukça bu yazmaya devam eder ve ben sustuğum zaman mikrofon kendini otomatik kapatıyor arkadaşlar. Bence birçok kişinin işine yarayacak bir özellik olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu da bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Dediğim gibi elimden geldikçe kısa tutmaya çalıştım. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. İbrahim Bulut kanalına abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.